Ve İstanbul Stüdyosu'nda Almanya'ya gidelim. Almanya Bielefeld'den sosyolog Cemil Sahinöz, Doktor Cemil Sahinöz yayınımızda. Bielefeld'e selamlar. Cemil Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun Kübra Hanım. Selamlar.
Ee, geçen sene bu dönemlerde, daha çok Noel'e yakın zamanlarda diyebiliriz, çok üzücü bir olay yaşanmıştı Almanya Magdeburg'da. Suudi Arabistan kökenli bir doktorun kasten bir insan topluluğuna arabasını sürmesi sonucu ölümler meydana gelmişti. Ee, bu olaya ilişkin dosya bu yaz tamamlandı ve bu haftada duruşmalara başlandı. Genel olarak tekrar hatırlamak gerekirse bu doktor hangi sebeple Almanya'daydı ve bu olayın çerçevesini bize anlatır ve değerlendirir misiniz?
Evet Kübra Hanım, geçen sene bu korkunç saldırı gerçekleşmişti bahsettiğiniz gibi. Yaklaşık bir sene oluyor. altı kişi hayatını kaybetmişti. üç yüzden üzerinde kişi de yaralanmıştı. Davaya geçmeden önce şunu da özellikle belirtmek isterim. Saldırı, saldırı gerçekleştiğinde ilk önce hemen e, yani refleks bir şekilde Müslüman bir saldırgan denildi. Daha olayla ilgili hiçbir bilgi yokken hemen propaganda başladı. Tabii ardından saldırganın Müslüman dahi olmadığı ortaya çıktı. Hatta kendisi e, saldırıdan önce verdiği bir söyleşide kendisini gelmiş geçmiş en büyük İs- İslam düşmanı olarak tanıtıyor. Sosyal medyada işte Müslümanları ve Müslümanlara destek olanları sürekli tehdit etmiş. Bu tehditlerden dolayı da Suudi Arabistanlı bir bayan bu şahsı saldırıdan önce Alman Göç Bakanlığı'na şikayet etmiş. Büyük bir olay gerçekleştirebileceğini dahi söylemiş. E, bu da yetmemiş. Suudi Arabistan istihbaratı da Alman istihbaratını uyarmış bu şahısla ilgili. E, bazı bilgiler paylaşılmış. Fakat e, bunların hepsine rağmen maalesef engellenememiş. Daha doğrusu ciddiye alınmamış Kübra Hanım. Çünkü emniyet uzmanlarının açıklamalarına göre saldırgan beklenmedik bir profil çizdiği için ciddiye alınmamış. Yani sonuçta da bu saldırı maalesef gerçekleşti. Ve bu sanığın yargılaması bu hafta başladı. Sanık ilk kez kapsamlı şekilde konuştu. Yani bu kadar bilgiyi ilk defa paylaştı. Öncelikle saldırıyı planladığını itiraf etti, kabul etti. Hatta işte olay günü kendisini çok soğukkanlı hissettiğini söyledi. Örnek verdi işte çarpışmaları bile hissetmediğini söyledi. E, polis tarafından vurulacağını düşündüğü için daha çok e, acımasızca gaza bastığını ifade etti. Ve hiçbir şekilde pişmanlık da belirtmedi. Hakimin tabii belirli soruları vardı, özellikle işte motivasyonu, hedefiyle ilgili. Ama e, yani hakimin e, sorularının bir kısmını tamamen yanıtsız bıraktı. Hatta zaman zaman konudan uzak açıklamalar yaptı. Ve neticede motivasyonuyla ilgili de hani net bir şey söylemedi. Daha önceden hedefiyle motivasyonuyla ilgili söylentiler vardı. İşte e, Alman toplumunu İslam'a, e, Müslümanlara müsamaha gösterdiği için cezalandırmak istediği söyleniyordu. Yani motivasyonun bu olduğu söyleniyordu. Ama net olarak işte davada ortaya çıkmadı.
E, sonuç olarak da davada e, tekrar yeniden açlık grevine başlayacağını da duyurdu. Ama mahkeme bu girişimin davayı etkilemeyeceğini açıkladı. Yani ciddi alınmadı e, açlık grevi. E, olayın e, toplumsal yani neticelerine baktığımız zaman bu olay tabii ki hem Almanya'daki göçmen kökenli bireylere yönelik algılar e, hem de aynı zamanda toplumsal güvenlik politikaları açısından önemli bir dönemeç oluşturuyor. Yani onu şu an hissediyoruz. E, medyaya yansımasından dolayı da toplumda tartışılma şekliyle de hissediyoruz. Çünkü bir yandan ya bir güvenlik meselesi, yani güvenlik nasıl sağlanmalı sorusu yeniden bir şekilde gündeme geldi. E, toplumdaki güvenlik algısı doğrudan etkileniyor. Örneğin mesela tartışılan konulardan biri büyük şehirlerde ve kamusal alanlarda e, kontrol kaybı hissi e, nasıl bir şekilde e, indirgilebilir? Çünkü o his biraz çoğaldı. Bu hisse karşı da devlet e, güvenlik politikalarını geliştirecektir elbette. Fakat burada yani dikkat edilmesi gereken bir mesele var. Bunu yaparken e, göçmen kökenli bireyleri adeta bir potansiyel tehdit olarak görmekten kaçınılmalı. Öyle bir tehlike var şu an. Yani güvenlik tedbirleri hukuk devleti ilkeleri ve eşitlik çerçevesinde yapılmalı. Belli bir grup insanı hedef alarak değil. Böyle bir risk var şu an. Çünkü tartışmalara baktığımız zaman sanki işte göçmenlerin bir e, tehdit olarak algılanıp ona göre e, güvenlik politikaları geliştirilecek gibi gözüküyor. E, bu güvenlik meselesi diğer yandan da e, suçun failinin tabii e, göçmen kimliği üzerinden toplum, toplumsallaştırma riskini de görüyoruz. E, dolayısıyla işte bireysel bir suçun göçmen topluluğu üzerinde genelleme oluşturmasına izin verilmemeli. Sonuçta çünkü bu saldırı e, göçmen toplumun bir temsil değildir. Yani aksine tam yani böyle olaylar toplumun göçmenlerle kurduğu ilişkiyi, işte korkuları tetiklediğini de görüyoruz. Ama göçmen kökenli insanların kamuoyundaki algısı maalesef e, bu dava başladıktan sonra da tekrar yinelendi. E, bireysel suç olarak e, görülmek, yani gölgelenebiliyor. Bu da bir şekilde sosyal barışı da toplumsal ilişkiyi de zedeliyor. Maalesef olay sonrası bazı çevrelere genelleme eğilimi tekrardan güçlendi. Bu da ayrımcılık riskini artıracaktır ve artırıyor da. Özellikle aşırı sağ söylemler e, maalesef yani onların daha çok e, hızlandırıldı diyebiliriz. Onların eline koz verildi diyebiliriz. E, siyasal atmosfer sertleşiyor zaten. Çünkü şu an Almanya bulunduğumuz göç tartışmaları içerisinde zaten oraya da bir ön yargılar o derinleşmiş olacaktır. Ya bu nedenle e, hem siyaset hem medya hem de toplumsal aktörler olayın bireysel suç olduğunu vurgulamak zorunda. Aksi takdirde güvenlik politikaları sertleşirken beraberinde toplumsal kutuplaşma da büyüyecek, büyümüş olacaktır diye görüyorum. Yani genel olarak Almanya'nın hem güvenliği sağlamak, güvenlik politikası, hem de milyonlarca insanı haksız genellemeden korumak gibi çift yönlü bir denge, çift yönlü bir sorumluluğu bulunuyor diye düşünüyorum Kübra Hanım.
Teşekkür ederiz bu değerlendirmeleriniz için. Bielefeld'e selamlar, iyi pazarlar dileriz.
Doktor Cemil Sahinöz, Almanya'da geçen yıl yaşanan e, Magdeburg olayının Magdeburg olayının değer olayının bugünkü artık bugünlerde yapılan e, davanın değerlendirmelerini yaptı.